Gençler, dokuzuncu sınıfın dönem tekrar videosuyla karşınızdayım. Şimdi bu dokuzuncu sınıfın temeli T Y T'nin de temeli. Aslında fizik bilimine giriş diye başlayan, başlangıçta çok rahat öğrendiğiniz madde özellikleri diye gitgide zorlaşmaya başlayan konular. Sıkı tutarsanız eğer baştan itibaren dokuz, on, on bir, on iki fizik problem olmaz ama bir yerde bırakıp sonra başlayıp bırakıp sonra başlarsanız problem yaratacak. Konular ilk başta basitken iyice öğrenin, sonradan başınıza sıkıntı yaratmasın bu konular. Şimdi fizik bilimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur, hangisi doğrudur gibi sorular genellikle çok rahat sorular olarak karşımıza çıkacak. Evrendeki olayların akılcı yollarla çözülmesi üzerine çalışır. Bilgiler kesin doğrudur ve değiştirilemez. Şimdi bu zaten fizik bilimi değil, hiçbir bilimle ilgili kesin kanıt içermez. O yüzden bilgi denilen, bilim denilen şey değişebilen şeylerdir. Diğer bilim dallarıyla ortak çalışma alanları yoktur. E, o zaman bilim denen şeyin gelişime hiçbir katkısı olmayacak. Fizik sadece kendi branşıyla ilgilendiğinde X ışınlarını bulmayacaktı. Böylelikle biz hastanede gidip tedavi olamayacaktık. Optik olayıyla ilgilenmeyecekti. Gözlük kullanamayacaktı. Yani bu da yine yanlış bir bilgi. Hangileri doğrudur sorusunun cevabı Adana'dır diyoruz. İkinci ise fiziğin alt dalları ile ilgili yanlış eşleşme verilmiş. Fiziğin alt dalları yedi sekiz tane alt dalımız vardı. Alt alta yazdığımızda kamyonet diye kodlayabiliyorduk. Mekanik hareketli sistemleri, nükleer fizik ve atom çekirdeğini ilgileniyordu. Termodinamik maddenin ısı etkisi, elektromanyetizma, mıknatıslar ve elektrik etkileri, atom fiziği, elektrik. Bak burası yanlış. Atom fiziği atomun yapısını inceler. O yüzden hangisi yanlış eşleştirilmiş sorusunun cevabı Edirne. Da isimleri verilmiş ölçeklerin hangisi temel büyüklük? E temel büyüklük de yine bizim için kısa muz diye kodladığımız yedi tane temel büyüklüğümüz vardı. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunlardan hangisi kullanılmaz demiş. Saat, kumpas, eşit kollu terazi kütleyi ölçüyor, termometre sıcaklığımı ölçüyor, saat zamanı ölçüyor, kumpas uzunluk ölçü birimi ama kalorimetre kabı ısı ölçecek. Yani ısı temel değil, türetilmiş büyüklüktür. yedi tane temel var. Geriye kalanların her biri türetilmiş. Aşağıdaki birimlerin hangisi türetilmiş büyüklüğün birimi değildir? Yani temeldir diye soruyor. Kısa muzdaki A akım şiddeti amperin birimi, litre hacim birimi, volt potansiyel, joule enerji, Newton kuvvet birimi ve bunların her biri yedi tane temel büyüklükten türetilmiş büyüklükler.
Fiziğin doğası genel itibariyle çok basit. O yüzden dikkatli bir şekilde öğrenelim. Yukarıdaki verilen ölçü aletlerinin hangilerinin nicelikleriyle ölçülemez demiş. Şimdi bak, voltmetre ile potansiyel farkı ölçersin. Cetvelle uzunluk ölçersin. Kronometre ile zaman ölçersin. Eşit kollu terazi ile kütle ölçersin. Ağırlığı ölçmek için ihtiyacın olan alet dinamometre. Dinamometre yani yayların uzamasıyla orantılı olarak ölçüm yapan bir alet. Evet, madde ve özelliklerine başladık. Artık bodozlama birazcık soru sertleşsin. Şimdi bir maddenin, yani sıvı olan maddenin hacimlerinin sıkıştırılabildiğini biz ihmal ederek bunları çözüyoruz ve bu soruda ayrıyeten şu borunun bağlantı noktasında bir önemi olmadığından bahsetmiş. Şimdi burada bir miktar sıvı var. Musluğu açıyorum. İki kaba da dağılıyor. Yeni yükseklik ne olur diyor. Şimdi bak, bu kabın şu kısmı dairesel olduğu için sen buranın alanını hesaplamak zorundasın. Yarıçapı üç R olduğu için pi çarpı dokuz R kare, üç R'nin karesi. Buranın alanını hesaplamak zorundasın. Yarıçapı iki R olduğu için pi çarpı dört R kare. Pi dört R kareye dört S dersem pi dokuz R kareye dokuz S derim. Bunu niye yaptım? Şimdi benim elimdeki sıvının bir hacmi var ve her geometrik şeklin hacmi taban alanı çarpı yüksekliği ya da bu kesit alanı çarpı yüksekliği. Benim elimde iki H yüksekliğinde dokuz S kesitinde şu bölgede sıvı var. Yani ben dokuz S kesitindeki iki H yüksekliğindeki sıvıyı, sıkıştırılamayan bu sıvıyı musluğu açtığımda iki kaba dağıtmaya çalışacağım. Şu iki kaba da. Kapların şekilleri, genişlikleri ne olursa olsun açık uçlu kaplarda sıvı seviyesi eşit olacağı için o zaman benim elimdeki dokuz S kesitindeki iki H sıvı dokuz S burada, dört S burada, toplam on üç S kadarlık yere dağıldığında ne kadar yükselir diye sormuş. O zaman H X miktarım on sekiz bölü on üç kadardır. Yani ben toplam hacmi değiştirmeden yükseklik hesabı yaparak bu soruları çok rahat çözebiliyorum. Evet, yine bir kavram yanılgısı, kargaşa yaratan ve hata yaptıran bir soru. Şimdi şekil bire baktığında hepiniz bunun dengede olduğunu, x'in m'e eşit olduğunu söylüyorsunuz. Ama burayı kontrol ettiğinizde m daha aşağıda olduğu için sanki m y'den daha ağırmış gibi geliyor. Hayır arkadaşım, m y'den daha ağır olsaydı bu gelir yere otururdu, yere temas ederdi, yere değerdi. Bunlar bu şekilde kalmışsa yine dengededir ve bunlar dengedeyse bunların ağırlıkları oranı yine birbirine eşittir. Burayı alfa verip burayı iki alfa verdiğinde M y'den ağır diyenler aynı şekilde M z'den ağır, hatta M z'den daha da ağır ki daha aşağıya gitmiş. Hayır arkadaşım, yine aşağıya değmesi gerekirdi. Yine denge durumunun söz konusu. O yüzden bunların her birinin kütlesi eşittir diyorum.
Şimdi bir madde öz kütle ve kütle sorusu. Şimdi bir cismin öz kütlesini D'sini M bölü V ile buluyorduk. E, M'i yalnız bırakırsan her cismin kütlesi devesi kadardır. Yani öz kütlesiyle hacminin çarpımı kadar. Süper. Şimdi bana buradaki sıvıların hacimlerini vermiş ama bir de demiş ki bu arkadaşların da kütleleri eşit. Ha, şimdi o zaman bunun kütlesi, bunun kütlesi, bunun kütlesi eşitse bunların D V çarpımları eşit olacak. iki V, V, üç V. Bunların ilk ortak katı olan altıyı seçseydim ben. Yani her birinin kütlesi eşit. Yani altı D V, altı D V, altı D V kadardır deseydim kütleleri eşitlemek için. O zaman iki V'lik olan bu arkadaşın üç D öz kütlesi, V olan bu arkadaşın altı D öz kütlesi, üç V olan bu arkadaşın da iki D öz kütlesi olurdu ve ben bu soruyu çok rahatça çözmüş olurdum. Yani D iki, D bir, D üç cevabına ulaşmış oluyorum. Evet, yine rahat bir soru. Şekil itibariyle zor ama rahat yapılabilecek soru. Biraz önce öğrendik. Bir cismin kütlesi devesiydi. D çarpı V'ydi. Şimdi o zaman burada dört V iki D'den sekiz D V sıvı var. Burada beş D iki V'den on D V sıvı var. İkisinden de birer miktar alıp üçüncü kaba döktüğümde her kaptaki sıvının kütlesi eşitse sekiz, on, on sekiz. on sekizi üçe bölersem her kapta eşit olacak ya, altı D V olmasını istiyorum o zaman. altı D V, altı D V. Şimdi öz kütle içinden biraz aldığımda madde miktarı olarak azalabilen bir değişken değil. Maddenin ayırt edici özelliği. O yüzden ben bu kapta altı D V kadarlık sıvı kalmasını istiyorsam iki D öz kütlesine dokunamam, hacmiyle oynarım. O zaman bu kapta iki D öz kütleli üç V hacimde sıvı bırakırsam altı D V yaparım. E toplam hacmim ne kadardı? dört. Ne kalmasını istiyorum? üç. O zaman bu kaba V hacminde iki D öz kütleli sıvı yollamam benim için yeterli. altı D V burada kalır, iki D V buraya gider. Kalanını da buradan alırım. üç kaptakini de eşitlerim ama soru bana birinci kaptan alınanı sorduğu için soruyu burada bitirmiş oluyorum. Birinci kaptan alınan bir hacimde, yani V hacimde iki D öz kütleli sıvıdır. Arkadaşlar şimdi yeni sorumuz karışım sorusu. X ve Y sıvılarının karıştırıldığında karışımın kütle hacim grafiği bir, iki, üç, dörtten hangisi ya da hangileri gibi olamaz. Şimdi burada şunu bilmeniz lazım. Mesela X'in öz kütlesi bu grafik için kontrol ettiğimde şuraya denk geliyor. üç M V.
M kadar. Yani üç diyebilirim. üç M V üç diyebilirim. Y'nin öz kütlesini kontrol ettiğimde kesişme noktası şurası. M bölü iki V kadar bir bölü iki diyebilirim. İki sıvı karıştığında karışımın öz kütlesi üç olamaz. bir bölü iki de olamaz. Fakat üç olamaz, bir bölü iki olamadığı gibi üçten büyük ya da bir bölü ikiden küçük de olamaz. Karışımların öz kütleleri ikisinin arasında bir yerde kalır. Yani üçe yaklaşır, bir bölü ikiye yaklaşır. Şu arada bir yerde karışımın öz kütlesi olur. O yüzden ben X ile Y'yi karıştırdığımda bu arkadaşların karışımlarının öz kütlesi X ile Y'nin arasındaki iki ve üç gibi olur ama birdeki gibi X'ten büyük, dörtteki gibi Y'den küçük olamaz. Hangisi gibi olamaz sorusunun cevabı herhangi birinden büyük ya da herhangi birinden küçük olamaz. Evet, dayanıklılık sorusu. Bir cismin dayanıklılığı D'si kesit alanı bölü hacim oranıyla bulunuyor ama biz bunu böyle yapmak yerine şey de yapabiliyorduk. Dayanıklılık bir bölü H ile orantılı, yani yükseklikte ters orantılı. Yüksekliği az olanın dayanıklılığı daha fazla. E soruda gözüküyor bunların yükseklikleri. En az yükseklik X'te, sonra Y'de, sonra pardon en az yükseklik Z'de, sonra Y'de, en büyük yükseklik de X'te olduğuna göre en dayanıklı Z'dir deyip sorumu çözebiliyorum. Hiç bu tip sorularda kesit alanı bölü hacim oranına gitmeyin. Düzgün geometrik cisimlerin dayanıklılığı yüksekliğiyle ters orantılı. Yukarıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesinde yüzey gerilimi yani kohezyon kuvveti etkilidir? Yüzey gerilimi neydi? Su moleküllerinin ya da herhangi bir molekülün ince bir zar gibi davranması, yani oranında bir yüzey gibi davranması olayıydı. Toplu iğnenin su yüzeyinde batmaması, yüzeyin ince bir zar gibi davranması, sudan çıkarken saçlarımızın başımıza yapışması, yapışma olayından bahsediyor burada. Evet, yine ve çıkarken saçların da başımıza yapışması yüzeyin ince bir şekilde kademe oluşturmasını gösteriyor. Bazı kertenkelelerin su üzerinde yürümesi, örümceklerin su yüzeyinde yürümesi yine kohezyon etkisiyle oluşan etkidir. Yani yüzey gerilimi aslında bizim için etkin olan kohezyon yani yapışma etkisiyle gerçekleşiyor. Evet, ince borularda sıvıların yükselmesi kılcallık ya da adezyon kuvveti etkisinde gerçekleşiyor. Şimdi ikisinde de eşit miktarda sıvı yükselmiş ama normal şartlarda beklediğim şey benim burada Daha küçük yarıçaplı olan X'te sıvının daha çok yükselmesiydi. Şimdi ikisinde de adezyon kuvveti etkin, kılcallık daha fazla olduğu için X'te daha çok yükselmeliydi. Demek ki ikisini birbiri içinde kıyaslasam, evet bu soru için genel kuvvetlerde adezyon kohezyondan daha büyük ki sıvı yükselmiş. Ama X ile Y'yi kendi içerisinde kıyasladığımda da Y'nin adezyonu X'in adezyonundan büyük ki daha kalın olmasına rağmen onun aynı seviyeye çıkmış. Sıvının adezyon kuvveti kohezyondan büyük. Evet, çünkü sıvılar şekillerin içerisinde yükseldi. Sıvı ile X arasındaki adezyon kuvveti sıvı ile Y arasından küçük. Evet, bak bak konuştuğumuz şey işte. Normal şartlarda eşit olsalardı bile X daha çok yükselmeliydi. Y daha çok yükseldiyse Y'ninki X'ten büyük. Sıvının cinsi değişirse borularda yükselme artar. Bak. Sıvının cinsi değişirse evet borularda yükselme artar ama azalabilir. E soru ne sorusu? Kesinlik. E ben buna kesin cevap veremem. Artabilir, azalabilir. O yüzden üçü alamıyoruz. Cevabımız Adana. Üzerine damlalıkta su damlatıldığında su damlalarının önce balonun yüzeyine kayarak yapışarak kayarak böyle yapışma var, kohezyon. Sonra pardon adezyon. Sonra aşağıya doğru gelirken küresel hale alması kohezyon. Sonra da küresel şekil olup yer çekimiyle böyle aşağıya doğru düşmesi. Ha, hangileri var diye soruyor. İlk damlattın yapıştı adezyon. Sonra yapışıp aşağı gelirken küresel halini aldı kohezyon. Sonra aşağıda yeterince büyük şekli karşıladığında koptu yer çekimi kuvveti. O yüzden burada üçü de vardır diyebiliyorum. Sorusu aslında bu konuyu da böyle bitirmiş olduk. Yani neydi? Fiziğin doğasıydı, madde ve özellikleriydi. Temel düzeyde bilgi içeren, birazcık sayısal içerliği olan konu çalışıp aklımızda kalabilir. Yağmur damlalarının suya yapışması, yapışma. Kılcal boruda sıvının yükselmesi, yükselme olayı, kılcallık, kapiler etki. Islak borunun fırçalarının daldığında birbirine yapışması, birbirini tutması anlamına gelen kohezyon. Eşleştirmeyi yaptım. Burada bilgi, eşleştirme ve bulduğum eşleştirmeyi şekilde yani şıkta bulma sorusu. O yüzden cevabım burası için de Bolu'dur diyorum.